Hepinize merhaba. Uzun bir zamandır bana sorulan bir sorunun cevabını bu videoda vereceğim. Hani bir video çekmiştim. İki aydan fazla oluyor galiba. Bir anda üç yıllık üzüm asması elde etmek ister misiniz? Hepinize merhaba. Uzun bir zamandır bana sorulan bir sorunun cevabını bu videoda vereceğim. Hani bir video çekmiştim. İki aydan fazla oluyor galiba. Bir anda üç yıllık üzüm asması elde etmek ister misiniz? Tabi bu video hakikaten çok fazla izlendi. Ben tabi bir köy çocuğu sayılırım. Babam yıllarca köy öğretmenliği yaptı. İki dedem de rahmetli sağlam çiftçidir. Biri süs bitkileri üzerine ciddi uzmandı. Öbürü de tam bir çiftçi, tarla bitkileri üzerine uzmandı. Meyvecilik, aşılama. Yani elinden bağ makası hiç düşmezdi. E tabi çocukluğunuz onların arasına geçince siz de bu konuda meraklı oluyorsunuz. Benim üzüme karşı ayrı bir merakım var. Üzümü çok seviyorum nedense. Yani çok bereketli. Düşünsene, kupkuru toprağa dikiyorsunuz. Oradan çıkıyor, etrafı sarıyor, gölgelik yapıyor. Bal gibi e, suyu, yani üzüm suyunu biliyorsunuz. Üzüm şerbeti, yapraklarından sarma yapıyorsunuz. Bir Egeli olarak yaprak sarması hastasıyım. Birçok şifası, faydası olan bir şey üzüm. Ve bir yığında çeşidi var üzümün. Dünyanın dört bir yanından üzüm topluyorum. Üzümün en sevmediğim yanı yetiştirilmesinin uzun sürmesi. Yani birinin üzümünü beğeniyorsunuz, asmasını. Oradan size bir tane çubuk veriyor. O da uyurken olacak. Uyandıktan sonra olmaz. Yani Kasım ayı ile Şubat ayı arasında alıyorsunuz böyle üç gözlü çubuk dikiyorsunuz. üç sene sonra şöyle bir, bir buçuk metre boya geliyor. Ondan sonra bir iki salkım meyve veriyor. E yani bu, bu güzel değil. O zaman nasıl yapacağız? Yani ben, benim gönlüm istiyor ki üzümü dikeyim. Aynı yılda bir anda boyu atsın gitsin. İşte bu şekilde bir üzüm elde edilebilir. Bu konuda bir video yaptım. Herkes onu soruyor. O videoda diyor boyu böyle iki, iki buçuk, üç metreye varan e, asma kolları diktiniz. Bu kollar oldu mu? İşe yaradı mı? Bu konuda sorular çok geliyor. Şimdi gelin hep beraber görelim. İşe yaradı mı? Yaramadı mı? Şimdi bakın mesela size bir tane asma göstereyim. Şu gördüğünüz asma üç buçuk yaşında. Üç buçuk yaşında ve bir buçuk karışlık bir boyu vardı. Biz bunu diktik ve üç buçuk senede bakın bu hale geldi. Bu tabii çok iyi büyümüş bir asma. Hakikaten müthiş. Ama dikeli üç buçuk yıl, öbürüyle aynı yıl olan bir başka asma var. Bu daha küçük bakın mesela. Görüyor musunuz mesela?
Bakın bu. Öbürünün yarısı kadar büyüdü. Tacı bu kadar. Başka yok. Yani şu gördüğünüz kısım. Sadece şuradan ibaret. Bakın onun yanındaki de öyle. Bu da aynı şekilde. Bu da üç buçuk yaşında. Bunun da böyle ufacık bir ta- tacı oldu. Çok fazla değil. Bunlarla beraber diktiğim bir sürü asma var. Bazıları iyice küçük, bazıları daha büyük bir hale geldi. Mesela daldırmalara geçebiliriz. Şimdi daldırmalar hakkında kısacık bir bilgi vereyim önce. Bu videoyu ilk izleyenler olabilir. Şimdi benim gönlüm ne istiyor? Üzüm dikeceğim ve diktiğim e, normalde üzüm asması nasıl dikilir? Asmanın ucundan kalem alınır. Nasıl bir kalem alınır? Bu şekilde bakın. Birinci göz, ikinci göz ve üçüncü göz. Üç göz. Yani şurasından bunu kesersiniz. Kestikten sonra bu ilk iki gözü, tek göz de olabilir, iki göz de olabilir. Toprağa gömersiniz. Sadece bir tek göz, şu göz dışarıda kalır. Sonra bu buradan patlar, büyür. Tabii <laughs> bunu diktiğiniz zaman küçücük bir şey olacak. İşte öyle ufacık diktiklerimiz var. Bakın göstereyim size. Bakın bu gördüğünüzü diktik mesela. Azıcık büyüdü, sonra kurudu. Gördüğünüz gibi. Küçücük olmadı yani. Yani bunun buradan böyle nazlı nazlı üç yılda büyümesi gerekiyordu. Bu kurudu, bu tutmadı. Ama onun gibi minik diktiğimiz bir başkası çok daha hızlı büyüdü. Bakın mesela bu gördüğünüz ve tel yaptık. Bu teli diyeceksin niye yapıyorsunuz? Çünkü burada tavuklar geziyorlar. Tavuklar bunun bu sürgünlerini yerler. Telini açıp şimdi rahatlatacağız. Yukarı doğru vereceğiz. İşte biraz daha büyüyecek, biraz daha büyüyecek. Ondan sonra yukarıya bağlanıp gidecek. Ama bizim gönlümüz ne istiyor? İlk yılında böyle kocaman bir üzüm asması elde etmek istiyor. Bu amaçla ne yaptık? Upuzun e, kollar kestik. Budama yaparken kesiyoruz. Çöpe atıyoruz bu uzun kolları. Beğendiğimiz üzümlerden, üzüm asmalarından kollar kestik. Ve bunun özelliği şu. Bakın görüyorsunuz şuradan itibaren şöyle aşağı doğru iniyoruz. Bakın ne kadar? Şimdi benim boyum bir altmış beş. Benim boyumdan bayağı yukarıda. Bayağı yukarıda. Yani şu an iki metre boydan dikmişim ben bunu. Bunun esprisi ne? Bakın şuradan toprağa giriyor ya bu. Bakın şuradan gövdeyi görüyorsunuz. Gövde buradan geliyor. Bu şekilde toprağa giriyor. Bu toprağa girdiği yerden itibaren tam altmış santim bu gövde devam ediyor buradan. Şu gördüğünüz yerde altmış santim devam ediyor. Yani buraya böyle yana doğru yatırıyoruz bunu, daldırma. Yatırdığımız toprağın altında kalan kısmı da bıçaklarla yaralıyoruz. Oradan kök atsın, hızlı köklensin diye. Peki yaptık bunu.
Suladık. Tuttu mu? Bu birincisi tutmadı. Bakın görüyorsunuz, bu tutmadı. Kuru vaziyette duruyor. Sakın üzülmeyin ya Talha Bey yaptığınız şey olmadı galiba demeyin. Oldu. Tabii ki on tane dikiyorsanız on da tutacak diye bir şey yok. Bunun damlamasında bir problem olduğu için damlamasında güzel sulanmamış, kuru kalmış. Aslında gözler uyanır gibi olmuş, bakın farkındaysanız. Uyanır gibi olmuş ama orada kurumuş kalmış. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Bakın bu bizim ikinci daldırmamız. Bu da al yanak çavuş. Öbür videoyu da muhakkak izleyin. Öbür videoyu da orada göreceksiniz. Bakın burada toprağa giriyor. Gördüğünüz gibi. Buradan ta şuraya kadar, buraya kadar bunun gövdesi devam ediyor. Bakın şimdi yukarı doğru bakıyoruz. Hazır mıyız? Geliyor. İşte karşınızda. İşte karşınızda ilk göz ve patlamış. Ve gördüğünüz gibi yaprağı var. Yukarı doğru çıkalım. Şükürler olsun. Bakın bir tane daha patlamış. Buna bakın. Hop, bir tane daha geliyor. Yukarı doğru gidiyoruz. Bakın bu da uyanmış. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bu da uyanmış. Var ya, çocuk gibi seviniyorum. Bakın her gözünde uyanma var. Her gözünde. Gördüğünüz gibi. Bunun alt gözlerini kesip üst gözleri bırakabilirsiniz. Neden? Bu kök çünkü tam gelişmediği için her gözü beslemeyebilir. Yani ilk gösterdiğim tutmamıştı ama ikincisi tutmuş. Hadi gelin şöyle devam edelim. Bunlar benim daha önceki yıllarda diktikleri. Evet, bir daldırma da burada var. Şu daldırmayı da göstereyim size. Bu da al yanak çavuştu. Ondan dikmiştim. Hemen gövdesine bakın, köküne bakıyoruz. Normalde tam buradan toprağa giriyor. Ama normalde buradan bu şekilde ta buraya kadar, şu gördüğünüz yere kadar buradan uzanıyor. Şimdi gövdeyi takip edelim. Heyecanlı bir şekilde. Vallahi ben her gün gelip bakıyorum, ben size söyleyeyim yani. Çok heyecan verici. Yukarı doğru işte karşınızda yapraklar. Çok güzel. Bakın bu bir sonraki. Çok güzel. Nasıl güzel tutmuş. Yukarı doğru çıkalım şöyle biraz daha. Bakın ben artık benim boyumu geçti şu an. Bakın burada da var bir tane. Daha yukarıya bakalım. Of of of. İşte budur. Olmuş bu iş. Bakın şurada da var. Hatta uca doğru gidiyoruz. Ben bunu iki buçuk metreden vermişim. Bakın burada bile var. Hatta ucunda salkım oluşumu olmuş. Ucunda bir salkım oluşumu var. Yani bu da tutmuş. Hadi biraz daha devam. Biraz daha devam. Yani hakikaten bu iş oluyor mu olmuyor mu? Bakın burada şu ana kadar kaç daldırma gördük? Üç tane gördük. İkisi tutmuş. Biri tutmamış. Bakın burada bir tane daha daldırmamız var. Bu gördüğünüz daldırma tuttu mu tutmadı mı daha tam belli değil. Sanki buradan tutmuş gibi. Bakın minik bir yeşillik. Minicik bir yeşillik var. Buradan geliyor sanki. Buradaki gözlerde de ufak patlamalar var. Ama net tutmuş diyemem ben size. Net tuttuğunu görmemiz için bunun birkaç hafta daha bekleyeceğiz. Devam edelim, ilerleyelim.
Devam edelim. Daldırmalara bakıyoruz. Evet. Bakın burada da bir daldırmamız var. Bunların hepsini sizin gözünüzün önünde öbür videoda yaptım ben. Bakın görüyorsunuz. Yine bir daldırma. Buraya doğru uzuyor. Şuraya doğru. Şöyle yukarı doğru çıkalım heyecanla. Bakıyoruz, bakıyoruz. Bu gözler çok kötü duruyor. Eyvah, tutmadı galiba diyoruz. Şu göze bakıyoruz. Bakın bu göz de çok kötü duruyor. Şu göz de çok kötü duruyor. Ama bir yukarı çıkıyoruz. Tutmuş. Evet, bakın burada patlamış bir göz var. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bakın bir tane daha. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Biraz daha yukarı çıkıyoruz. Zaten biz yukarıdakilerin tutmasını istiyoruz. Yani aşağıdan verdiği sürgünler beni ilgilendirmiyor. Onları ben kıracağım zaten. Bizim amacımız yukarısı, yani belden yukarısı. Yani olayı şöyle anlatayım. Bakın şu an daldırmanın yanındayım. Görüyorsunuz. Daldırmanın yanındayım. Benim istediğim şu bel hizası. Yani şu gördüğünüz bel hizasından itibaren yukarısını dolduracak ve yukarıyı saracak ve orada bir taç oluşturacak. Çünkü aşağıda her türlü zararlı gezebilir. Bazen köpek salıyoruz. Köpek de vurup geçebiliyor, kırabiliyor. Bu gözler yukarıdan büyüyecek ki taç oluştursun. Bir de son yıllarda dünyada biliyorsunuz, ee, yukarıdan taç yapan üzüm sistemleri artık daha çok seviliyor. Yukarıdan taç yaptığı zaman havalanıyor. Yukarıdan taç yaptığı zaman ee, ne bileyim ilaçlama daha kolay oluyor. Hasat daha kolay oluyor. İçindeki üzüm salkımlarını toplamanız. Hemen yanımızda bir tane daha var. Ona da bakalım. Evet. Bakın çok kalın bir dal. Ne kadar kalın görüyor musunuz? Bunun dibindeki şu dikeni almam lazım yalnız. Bu diken hiç güzel değil. Evet bakın burada da bir üzümümüz var. Ne kadar kalın. Yani benim parmağımla kıyaslarsanız kalınlığını görürsünüz. Evet hemen en alttan başlamış bakın tutmaya. Görüyorsunuz. Çok güzel. Bakın iki tane göz, ikisi de bu da geliyor aslında farkındaysanız. Bu da geliyor. Şöyle bakalım. Bunda da var. Şunda kocaman bir tomurcuk var. Yukarı doğru çıkalım. Evet bunda da var. Şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Bu da güzel, harika. Bu da güzel. Bu şekilde diğerlerinde çok bir şey yok bakın. Bu şekilde gidiyor. Burada bitiyor. Ama yani genel anlamda çok iyi. Bakın bir tane daha göstereyim. Sıkılmadıysanız. Yani şu ana kadar gösterdiklerimin içinde kaç tane oldu? altı yedi oldu değil mi? İki tane tutmayan vardı. Bakın bu da tutmuş. Gördüğünüz gibi. Bakın görüyorsunuz. Şöyle biraz uzaktan bakalım.
Bakın fevkalade, gayet güzel. Yani bana soruyorlar sosyal medyadan da ne oldu Talha Bey üzümler diye. yüzde yetmiş diyorum ben. yüzde yetmiş tuttu. Bakın mesela burada da var bir tane daldırmamız. Bu gördüğümüz daldırmada şu oraya kadar hiçbir şey yok. Buradan itibaren ufak bir iki sanki böyle minik patlama var gibi ama devamı boş. Mesela bunu da tutmadı varsayabiliriz. Şöyle devam edelim. Bakın burada bir daldırmamız var. Mesela bunun suyunu falan çok güzel verdik. Çok da kalın bakın farkındaysanız. Ciddi kalın bir, ciddi kalın bir üzüm asması. Bakar mısınız nasıl vermiş? Ne kadar uzun, ne kadar büyük. Yani yapmış olduğumuz bu e, iki buçuk üç metrelik e, üzüm asması elde etme uygulamasında en güzel, en teferruatlı, geniş yaprak veren bu şu ana kadar. Bakın yukarı doğru çıkıyoruz. Gördünüz mü? Tutmuş yani. Şükürler olsun. Aynı manzara. Bu köşe olduğu için kuytu belki de ondan, bakın bu da öyle. Bu da tutmuş. Bunda da aynı durum var. Bunlar o daldırmalar. Bakın ucunda salkım oluşum bile var yani. Gördüğünüz gibi. Bunlar al yanak çavuşlarım benim. Ben özellikle kadın parmağı üzümü tutar mı diyordum. Ondan da birkaç tane dikmiştim. Kadın parmakları da tuttu. Bakın şurada hemen göstereyim size. Bu da kadın parmağı. Az öncekinin gövdesi sarımsı portakal rengimsiydi. Bakın bunun gövdesi daha farklı, daha koyu. Görüyorsunuz bakın daldırmamız. Yukarı doğru çıkıyoruz. Çok güzel. Vallahi bunları görünce çocuklar gibi seviniyorum ya. Hakikaten çok güzel. Burada da İsviçre üzümüm var. İsviçreler de tuttu. Bakın bu da bir başka daldırma. Gördünüz mü? Yine burada hatta yukarı doğru baktığınız zaman uçlar falan çok güzel. Yani tepelerinden nasıl patlamış gördünüz mü? Yani demek ki bu iş oluyor. Demek ki bir anda üç yıllık üzüm asması elde etmek söz konusu olabiliyormuş. Bence önümüzdeki yıl kış dönemi budama yaptığınız zaman Şubat geç dönem budaması, siz de bunları deneyebilirsiniz. Uzun lafın kısası, konuyu gördünüz, mekanı gördünüz. Sizi bıktırma pahasına tek tek daldırmaların neredeyse hemen hepsini gösterdim. Yani oran belli. Her on daldırmadan yedisi tutmuş. Bence çok güzel. Yani üç yıl beklemektense budama döneminde sağlıklı çöpe atacağınız iki metre üç metrelik bir kolu köklendirip devasa bir üzüm asması elde edebilirsiniz. Bir önceki videonun yorumlarına baktım. Hepsini okudum. Yorumlarda çok güzel şeyler yazmışsınız. Teşekkür ederim. Mesela birçok kişi şunu demiş. İşte üzümün kolunu hiç kesmeden o uzun kolu toprağa daldırırsanız Oradan da ucundan da e, kök atıyor. O toprağa girip de çıktı ya öbür tarafa. O toprak toprağa giren kısmından da kök atıyor. Haklısınız ama ben bu daldırma yaptığım kolların çoğunu çatıya kadar uzanmış kollardan kestim. Yani çatıya kadar. Onları tekrar toprağa indirip daldırma ihtimalim yok. Ha bununla alakalı ikinci bir iş var. Uygulama, o da şu. O tepelerde e, dalı bir pet şişenin içine alıp o pet şişeyi toprakla doldurabilirsiniz. Ya da büyük bir saksıyı oraya çıkarıp oraya böyle daldırıp çıkarabilirsiniz. Ama o zaman da o toprağı devamlı ıslak tutmanız lazım. E çatının tepesi yüksek bir yer. İkide bir o toprağı ıslat et. Bu zor. Yani bunları yapamayacağım için bu yolu denedim ve sanıyorum başarılı olduk. Şükürler olsun. Siz de önümüzdeki sene Şubat dönemi geç üzüm budamasında böyle beğendiğiniz uzun kollu üzüm dallarından bu şekilde bir daldırma yapabilirsiniz. Birinci videomuzu bakın linkini bırakıyorum buraya. Hemen izleyin ve detayları daha iyi, yani videonun detaylarını oradan da öğrenmiş olacaksınız. Hatta çocuklarınıza, yanınızdaki gençlere de böyle birer üzüm asması diktirin ki onlar da toprağı sevsinler, onlar da bu bitkilere sahip çıksınlar.